Herkese merhabalar canlarımız, canım arkadaşlarımız.
Herkese yeniden
Kanalımıza hoş geldiniz.
Woohoo! Hoş geldiniz.
Yine bu şu kalbi, evet. Klasik girişimizi yaptığımıza göre bomba gibi bir video ile karşınızdayız. Evet bomba dediğimizde şu görüntüden anlıyor olabilirsiniz arkadaşlarım. Bomba hazırladım sizler için. Evet bu çocukların hiçbirisi parmoni dahil bilmiyorlar içinde ne olduğunu. Neyin içinde?
Ne, ne mi var içinde?
İçinde Ceylin'cim var, taş var, altın var.
Aa! Aa! Aa!
Aa!
Neler neler, paralar var.
Oo!
Milyonlar konuşuyor arkadaşlar.
Oo.
Milyonlara sahip olacağız bugün.
Haydi başlayalım arkadaşlar. Bugün bu pamuk şekerleri, pambık şekerleri, Pambık.
Pamuk.
pambık şekeri renginde,
Çilek şekeri rengi.
Ha öyle miydi o?
pambık şekeri renginde.
Onu hatırlayalım mı lütfen o videoyu? Allah'ım utanıyorum arkadaşlar. Benim milyonlar izlenmiş bir videom var. Pamuk şekeri renginde slime yapıyoruz. İşte o pamuk şekeri buydu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyorsunuz? Bu pamuk şekerlerini patlatıyoruz.
Ne?
Nasıl Buse?
Suyla patlatıyoruz arkadaşlar.
Nasıl? Nasıl?
Su su su.
İlk kimden başlayalım? Tamam ben buldum. Küçükten büyüğe doğru. İlk olarak Harmony seçsin. Hadi Harmony seç bakalım Harmony.
Ne? Hangisini seçeceksin Harmony?
Poyraz'cığım etkilemeyin lütfen. Bir dışarı çıkın bakayım. Şöyle bir gidin.
Hayır.
Harmony mu?
Bunu bunu sevdi bunu bunu.
Harmony, Harmony.
Oo, aa, Harmony, Harmony.
Hadi bakalım.
Wow!
Bu ne yahu?
O ne?
Bu ne?
Bu ne?
Senin Ceylin.
Ay şu kamerayı ver. Kamerayı bana versene.
Aç Ceylin, aç Ceylin.
Ay.
Açsana Ceylin'in bir harmoni var, aç. Bu ne Ceylin?
Ne çıkacak içinden?
Ay,
Ay bu ne ya?
Ceylin dur. Ceylin.
ay.
Ay kaka mı? Kaka mı yoksa?
Harmony kakası mı?
Nasıl yani? Gerçek mi?
Şaka.
Gerçek, ay turşuymuş.
Ay ödüm patladı ya. Ödüm patladı ya.
Ay ya kaka zannettim.
Ben de kaka sandım.
Arkadaşlarım.
Kaka zannettim.
Aa. Ay.
Ay midem.
Çünkü yani harmoni kakasından midem
Çok benziyor.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun.
Midem bulandı.
Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonra turşu yemeyeceğim.
Ay. Ben zaten
Çünkü bana kakayı anımsatacak. Harmonicim ödül kazanamadın. Yani sen diskalifiye oldun.
Sen öyle zannet. Belki turşu seviyor. Belki turşu seviyor.
Turşu harmoni midesini bozar bir abla.
Belki. Belki o turşuyla evlenecek.
Harmoni tamam.
Sıra Buse'de.
Aa! Buse kim oluyor acaba?
ben ben
Buse kim oluyor?
Hadi Poyraz, hadi Poyraz, hadi. Ne renk seçeceksin? Çabuk karar ver. Hadi. Oo.
Oo. Hadi Poyraz hadi Poyraz hadi ödül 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 ödül.
Hadi Poyraz, hadi Poyraz, hadi. Ödül ne acaba? Çok merak ediyorum. Wow, wow.
Hadi. Aa! Ben gördüm.
Ay kaka, kaka.
Ben gördüm.
Ne? Kaka mı?
Yılan mı o ne o? Ne o?
Al sana derdim.
Aa!
Ama
Oyun hamuru ama kaka şeklinde. Biz seni bu Poyraz'cığım bok kazanmış sayıyoruz.
Ay. Aa, anne.
Sıra ailemizin üçüncü çocuğu Ceylin'de. Ceylin seni şöyle alalım.
Mavi o kadar güzel gökyüzü. Bakınca aklıma gökyüzü geliyor.
Evet çok güzel bulut gibi. Onu mu seçtin?
Ne?
Ellemek yok.
Ha?
Niye? Yok atacağım işte.
Ha, alıp atacağım.
Alıp atacak. Evet.
Aa, artık atabilirsin.
Ceylin'in gökyüzünden ne çıkacak?
Ne?
Oo, Zamanı.
Ne?
Evet sıra bende. Çıkın önüme açın önümü.
Hayır, hayır ya.
Sıra bende.
Bence, bence, bence sen sıranı bana verebilirsin Buse'cim.
Hayır veremem. Ve ben tabii ki de şu an bu masadaki en özel... Yap buyur. Buyur yap.
Tamam, tamam, tamam. Hayır, demeyeceğim.
Hayır sıra bende. Bu masadaki en değerliyi seçiyorum.
Oo.
Tek kalan olduğu için tabii ki de pembeyi seçiyorum.
O kadar gıcık ki arkadaşlar.
Dırırırın dırın.
Demiştim.
Ne? Daha görmedim ki.
Altın ben gördüm yerden.
Daha görmedim. Gördün mü?
Ne altını ya?
Ne?
Altın!
Gerçekten altın.
Altın altın altın!
Oh my god.
100 gram altın mı? Nasıl taşıyorum o zaman ben şunu şu an elimde hiç ağır gelmiyor. Minicik parmağımla kaldırabiliyorum. Serçe parmağım üzerinde bile kaldırabiliyorum. Bu nasıl oluyor yani 100 gramsa?
100 gram böyle bir şeydir.
10 gram arkadaşlar. Ama altın mı altın. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Ben alabilir miyim? Alabilir miyim? Alabilir miyim? Evet sıra ailenin kraliçesinde. Haydi bakalım.
Evet evin kraliçesi olarak gelin bakayım yanıma civcivlerim. Gelin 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 gelin. Evet, şimdi tavuğunuz anne tavuk bir renk seçecek. Evet ben ne yaparım? Tabii ki bu sefer geri kalmam. Tek kalmış olan renk mavi rengini seçiyorum arkadaşlar.
Aa. Vay.
Evet gönderiyorum. Bakalım ne çıkacak. Oo çok hızlı eridi.
Oo, hayır ya.
Ay
Hayır ya.
Yok artık.
Biliyordum ya, biliyordum ya.
Şimdi hangisi daha maddi olarak kazançlı altın mı bu mu?
Bakalım.
Ne kadar var orada? Neden say?
Bir sürü bir sürü bir sürü sayamıyorum bile.
Ama böyle bir şey olmaz. Kim kazandı şu an kim anlayacağız?
Ben kazandım. Harmonicim sıra sende. Şimdi hangisini istiyorsun bakalım? Ya şundadır ya bunda. Helvacının. Hadi gel yine yeşil alalım mı Harmoni? Harmoni gönder bakalım ne çıkacak.
Oo.
Oo çok hızlı iler.
Hayır.
Bir lol bebek çıktı Harmoni'ye. Ve sıra Poyraz'da. Çok heyecanlıyım Poyraz. Hadi bakalım seç. Seç.
Sarı, yeşil, sarı, yeşil.
Seç. Zaten sarı ve yeşilde başka bir şey kalmadı. Poyraz neden yeşil seçmedin? Şimdi gelecek mi?
Yeşil.
Neyse ki Ceylin'i seçtirim. Tamam.
Bu yeşil.
Buse seçmesin.
Anne bu yeşil.
Bu sarı, bu yeşil.
Bu Gaziantep yeşili.
Aa. Değişik bir yeşil.
Gaziantep yeşili.
Gaziantep yeşili.
Hadi gidiyoruz.
Gaziantep yeşili gidiyor. Ve yeşilden gol.
Ah be.
Squishy.
Squishy.
Bak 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 bak.
Bence bu harmoniye çıkmalıydı.
Evet.
Ve sıra aslanım Ceylin'imde. Gururumuz Ceylin.
Aslan.
Sadece 20 gün kaldı. Neye?
YKS.
Evet hadi bakalım.
Üniversite sınavına. Hadi bakalım Ceylin acaba ama Ceylin burada ödülü bulursan üniversite sınavında çok iyi bir puan yapacaksın.
Evet. Hadi bakalım. Hızlanabilir miyiz artık? Hadi hızlan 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 hızlan.
Evet bakalım sarının içinde ne var?
Sarı ve çok çirkin.
Bu ne?
Kırmızı. Oo, Ceylin tam senlik.
Aa! Marinette.
Tamam. Ha, üniversiteyi kazandım. Bitti.
Ceylin bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Marinette nereli? E, Yapma. Bunu bize yapma Ceylin.
Yap Ceylin.
Ne bileyim ben.
Aa!
Aa, Hızlandık Marinette ya.
Marinette nereli?
Fransa.
Parisli.
Okumaya oraya gidecek.
Oo diyorsun.
Arkadaşlar arkadaşlar yine sıra bende. Ve gördüğünüz gibi yine sadece bir renk kalmış. O yüzden ben de tek kalan yeşili tabak tabak ver.
Uy.
Tek kalan yeşili atıp yine turna gözünden varıp ödülü almak istiyorum.
Bakalım ödül neymiş?
Bakalım ödül neymiş? İnşallah ödül var. Bir ceza yoktur arkadaşlar attım.
Ya çok güzel. Çok.
Aa, ödül ya, ödül ya.
Aa.
Kinder Joy.
Evet şimdi sıra bende. Acaba hangisini alsam? En sevdiğim bu oldu.
Hepsi birbirinin aynısı.
Çünkü dışı birazcık daha pürüzsüz arkadaşlar. Diğerlerine göre. Evet.
Niye acaba?
Ceylin dersin bilmiyorum.
Farklı.
Hmm.
Alsaydınız canım özgür iradenize bırakmıştım sizin. Şimdi ben alınca mı kıymete bindi?
Oo.
Wow! Bir lotus bisküvi.
Hem de ıslanmış. İçine girmiş yani. Hızlandırılmış turlara başlıyoruz. Şimdi ödülleri kim kazandı? Bir Gül abla, bir Buse. O zaman şimdi hızlandırılmış turlara devam ediyoruz. Ve hızlı hızlı alıyoruz. Hadi Poyraz başla. Poyraz başla en güçlü sensin. Hangisi? Ödül, ödül mü ceza mı? Ödül mü ceza mı? Ödül mü ceza mı? Ödül mü ceza mı? Ve... Oo!
Wow!
Nasıl girdi ya onun içine?
Uzun kuyruk, uzun kuyruk may,
Nasıl?
Marsupilami.
maymunilami Poyraz ve onun muzu.
Marsupilami.
Ve Ceylin. Hadi bakalım seç. Lütfen en güzelini seç.
Son üç.
Lütfen en güzelini.
Gaziantep yeşilini seçiyorum.
Evet.
Oh! Oh! Kaldıramıyorum. Kaldıramıyorum. Ne var ya bunun içinde?
Ağır, külçe altın mı yoksa? Yoksa benimkinin on katı büyüklüğü.
Bu ne?
Wow!
Oo. Oh.
<laughs>
1 TL artı 1 TL artı bir tane kap.
Bir lira.
Kabın ne oldu bakalım? İçinde ne var? Oo şaka.
Wow! Büyük ödül ya.
Şaka.
Ceylin sana çok yakışacak.
Şaka. Bana çıkması lazımdı.
Rolex saat arkadaşlar. Rolex saat.
Ama ıslanmış.
Rolex.
Ne üf ya.
Rolex saat. He?
Dört oldu.
Rolex.
Kaç defa Rolex diyebiliriz challenge? Yok artık Ceylin.
Bu bir şey 41 sefer söylersen olurmuş. Rolex, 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 Rolex.
Rolex, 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 Rolex.
Bu tur büyük ödül Ceylin'e gidiyor.
Ben bulaşıkları yıkayayım ben.
Ve son iki tur.
Ve sona yaklaştıkça çok heyecanlanıyorum Ceylin. Niye zıplıyorsun ki?
Neden zıplıyorsun?
Aa, ben niye zıplıyorum?
Arkadaşlar şimdi iki tane kaldı. Tabii ki de benim seçeceğim.
Gıcık.
<laughs> Hayır! Ama o benimdi. Ben seçecektim ve büyüktü.
Ve
Çek, çek.
Pijama askerler.
Ve benimki de
Göster göster.
göster.
Biliyordun.
Göster neler var.
Dur içinde bir şey daha var.
Biliyordun.
Viber.
Lokum.
Aa!
Ben olsam yerdim öyle lokumu.
Makarna!
Kuru hadi. Hepsini yiyeceksin Buse. Yiyeceksin hepsini. Çocuğum ben de bunu sana.
Aç ağzını. Aa! Aa!
Annesine verdiği şeye bak.
Acı biber mi verseydim? Arkadaşlar benim seçeceğimi attı ve içinden pijama maskeler çıktı. Ve ben bunu kabul etmiyorum.
Sen ne yapacaktın kız pijama maskeleri? Ay çok mu istiyordun? Al pijama maskeler senin olsun çocuğum. Al oynarsın hadi gece yastığının altına falan koyarsın. Sabah da okul çantana bırakır. Okul çantana götürürsün. Tamam Buse'cim tamam hiç önemli değil alabilirsin bebeğim sana verdim. Benim ceplerim boşaldı. Ya ne yapıyorsunuz?